Çöp çöp gezen canlardan birisi. Aşağıdaki çöpten bu çöpe geliyor şimdi bak. Gel sana mama getirdim gel. Gel bakayım. Gel kuzum gel. Gel kuzum gel. Gel. Hadi aşağı in gel. Hadi gel kuzum gel. Gel kuzum. Acıktın mı? Gel bakayım. Aşağı koyayım da iyi gel. Gel bakayım gel. Gel. Bak burada aşağı inme aşağı inme gel. Burada mama getirdim ben sana. Mama getirdim ben sana. Evet. Ben sana mama getirdim güzelim. Evet evet iyi hadi. Hadi maşallah. Gel aşağı in gel bakayım. Gel burada rahat rahat yersin gel bakayım. Kardeşlerin gelsin onlar da yesinler. Tamam mı kuzum benim? <laughs> Kuzum benim. Çok mu acıkmıştı? Maşallah. Aşağıdaki çöpten mi geliyor? Ben seni alt yoldan gördüm ta. Buraya geldiğini. Hadi. Allah'a emanet ol.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.